Merhaba arkadaşlar, mantıksal operatörlerden bahsedeceğiz bugün. Mantıksal operatörler ve veya not şeklinde ifade edilebilir. Bunları genellikle if'te, for'da çok sık kullanacağız. Bir veya birden fazla koşulun sağlanmasına yönelik sınamalar için kullanılan operatörlerdir. Bu kontroller sonucunda bize true veya false döndürürler. Öncelikle V'den başlayalım. Şimdi arkadaşlar, ortalaması elliden büyük, ortalaması yetmişten küçük. Ve iki koşulun bir araya gelmesiyle ortaya çıkıyor. Eğer iki koşul da doğru ise bize doğru sonucunu döndürüyor. Veya da o şekilde değil. Bir tanesinin doğru olması bizim için yeterli. Örneğin yaş on altıdan küçük ise veya yetmişten büyük ise bize sonucun doğru olmasını gösterir. Not operatöründe yaş kırk beş yaşından büyük değilse demek. Bu şartlar altında doğru olup olmadığını gösteriyor. Bu örnekten inceleyelim. Şimdi A ve B bir bir true, sıfır false demek. V de true true ise true döner veya da bir tanesinin true olması yeterli, true döner. İkincisinde V olduğu için birinden birinin true olması yeterli değil. O yüzden false dönüyor veya da yine true döner. Aynı şekilde üçüncüsünde de bir tane false'umuz var. O yüzden A B false dönüyor veya da true dönüyor. İkisi de false olursa V de veya da false şeklinde gösterilir. Birkaç not düşeceğim. O notun üzerine tekrardan konuşalım. Arkadaşlar sıfır, false, null, undefined, boş bir string ve none dışındaki durumlar true olarak kabul ediliyor. Şuradan bakalım. Şimdi S iki true, S üç true. S iki true'ydu. V gelmiş, true true, true dönüyor. Aynı şekilde bir sonraki S iki, S üç true. Burada true gelmiş. Herhangi bir parantez içinde bir şey yoksa işlemler soldan başlar. S iki, S üç true. Buradan true geliyor. Bu ikisinin çıktısı. Sonrasında true, false demiş. V dediği için ikisinin de true olması gerekir. Buradan false sonucunu elde ediyoruz. S üçe bakalım. False demiş. Şimdi S iki, S üç. S iki true'ydu. True veya false true döner. True veya false true döner. Veya da tek bir tane true'yu bulmanız yeterli. İkincisinde işlem önceliği var. S iki, S üç. S üçümüz false. S ikimiz true. True false V dediği için false döner. S üçümüz de false'tu. False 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 döner. S iki, S üç burada null dönmüş. Bir sonraki metinde bunun sebebini açıklayacağım.
S iki, S üç, S ikimiz true'ydu veya da true'yu görünce true'yu yazdırır. Son olarak arkadaşlar şu açıklamaya bakalım. Ardından da kodumuzu yazalım. Veya işleminde ilk true değerinin bulunması yeterli. Bir tane true'yu bulduğunuzda diğerlerinin kontrolüne gerek yok. Bu yüzden ilk true olan değişkenin değerini döndürüyoruz. Kritik nokta, hiçbiri true değilse en sondaki değer döndürülüyor. Burası önemli. Ve işleminde ise ilk false değerinin bulunması yeterli. Diğerlerinin kontrolüne gerek yok. Bu sebeple ilk false olan değişkenin değerini döndürüyoruz. Hiçbiri false değilse en sondaki değer döndürülüyor. Şimdi bu açıklamaya istinaden buna tekrardan bakalım. S iki, S üç, V ne diyordu? İlk false değerinin bulunması yeterli. S iki değeri ne? True. O zaman devam ediyorum ben. False değerini arıyorum çünkü. Geldim sona. S üç değerim ne? Null. Hiçbiri false değilse en sondaki değeri döndürüyor. Yani false olmadığı için sondaki değer ne? Null. Bu yüzden null döndürüyor. Birkaç örnek verelim. Daha net anlaşılacağını düşünüyorum. Önce değerlerimi yazdım. X, Y, Z, K, T, M şeklinde. Birinci örneğimi yazdım. Şimdi arkadaşlar X on beşe eşit. Buradan bize ne gelir? on beşe eşit mi? Evet, true gelir. İlkinden true'mu aldım. Sonra Z büyük sıfırdan doğru. Buradan true geldi. Y küçük eşit elli. Y otuz beş doğru. Şimdi, şimdi şuradan bakalım. True başlıyorum. V true. V olduğu için ikisi de true, true getirdi. Y de true'ydu. Cevabımın true olmasını beklerim. Çalıştıralım. Konsolda da görelim bunları. İkincisini yazdım arkadaşlar. Aynısı, sadece K'yı ekledim bir tane. on beşe eşit değil değil mi diyor. Buradan bana bir false gelecek. Şimdi true, Z true, V dediği için true mu döndü. Şuraya kadar. Y ile karşılaştırıyorum. True, true döndü. Buraya kadar true döndü. Burayla karşılaştıracağım. K on beşe eşit. Buradan false döner. True, false. V dediğimiz için false dönmesini bekleriz. Evet, konsolda da false döndü. Üçüncüye bakalım. X y'den küçük. Doğru. True. X artı K büyüktür y'den. elli, on beş doğru. True, true şeklinde. Z'nin karesini alalım. otuz üçe eşit değil. False. Ama benim aradığım veya dediği için bir tane true'nun dönmesi yeterliydi. Bu yüzden bana burada cevabın direkt true dönmesini beklerim. Konsolda da true döndü.
Dördüncüye bakalım. Y ondan büyük. Doğru. K eşittir on beş. Doğru. T değeri de elma. Şimdi arkadaşlar true true V dediği için true döndü. String bir değer. V'de false değerini arayana kadar devam ediyorduk. Sondaki değere geldik. T'ye false'u bulamadığımız için T'den kaynaklı olarak elma yazmasını bekliyorum. Konsolda görelim. Bakalım ne yazacak. Elma yazdı. Şuradaki açıklamayı istinaden yaptım. İlk false değerinin değişkenini döndürüyor. Değişkenin değerini bulamazsa en sondaki değer döndürülüyor. En sondaki değer ne? Elma. O yüzden elma döndürdü bize. Beşinci karşılaştırmaya bakalım. M undefined ilk değer false ise diğer değişkenlerin kontrolüne gerek yok demişti. Ben bunları kontrol etmeyeceğim. Ne döndüreceğim o zaman? İlk false değişkeninin değeri döndürülür diyor. İlk false değerinin değişkeni ne? Undefined. Bu yüzden konsolda undefined beklerim. Evet, undefined şeklinde geldi. Bir sonraki karşılaştırmada K elliden büyük mü? Değil. False. Veya da true'yu arıyorduk. Bu yüzden de bir sonrakine geçiyoruz. T elma. Eğer true'yu bulamazsak sondaki değeri yazdırmamız gerekiyordu. Bu sebepten dolayı da konsola elma yazılmasını beklerim. Konsola elma geldi. Bir sonraki örnek yine veya'mız var. T elma K elliden büyük. Şimdi T'nin değeri elma, bu bir true'dur. Veya da true'nun değerini bulduğumuzda diğerlerine bakmamız gerek yok. İlk değişkenin değeri döndürülüyor. Bu yüzden yine konsolda elma yazmasını beklerim. Bir elma daha geldi. Son bir örnek daha yapalım. M undefined K elliden büyük. Veya da true değerini arıyorduk. Undefined false, K elliden büyük değil. Bu da false. Cevabın sanırım false olmasını beklerim. İki tane false'tan dolayı false olarak döndü. Bunları arkadaşlar if'lerde, for'larda daha çok kullanacağız. Biraz karışık gelmiş olabilir. Yukarıdaki açıklamayı iyi bir şekilde anlamak lazım. Bu ikisini anladıktan sonra buralar oturuyor. Kendiniz örnekler yapmaya çalışın. Herhangi bir sorunuz olursa yorumlarda iletin lütfen. Beni izlediğiniz için teşekkürler.